Dikili Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, bugün Dikili Demokrasi ve Emek Platformu Atatürk Meydanı'nda bir araya gelerek, vatandaşlarla beraber bir araya gelerek burada bir protesto yaptılar. Bugünlerde mecliste görüşülen bütçe görüşmeleri konusunda e, vatandaşlara karşı, emeklilere karşı yapılan haksızlıkları, hukuksuzlukları dile getiren konuşmalar yaptılar. Aynı zamanda e, asgari ücret zamları bu konudaki görüşlerini açıklayan basın açıklamasını bugün Dikili Atatürk Meydanı'nda ilan ettiler.
Zulüm, işkence, işte A K P. Susma, sustukça yeni zamlar gelecek.
Değerli basın emekçileri, basın açıklamasına geçmeden önce yaşanan birkaç gerçek olay üzerinde durmak istiyoruz. Hepinizin bildiği gibi dün mecliste Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi görüşülüyordu. Milli Eğitim Bakanı bütçe görüşmeleri sırasında birçok kurumla protokol imzaladığını söyledi. Bu kurumlar içerisinde tarikatların ve cemaatlerin olduğunu da açıkladı. Mecliste muhalefet partilerinin yoğun protestolarına rağmen tarikatları ve cemaatleri savundu. Onların
Gerici, ırkçı, eğitime hayır. Gerici, ırkçı, eğitime hayır.
Bu tarikatların sivil toplum örgütleri olduğunu söyledi ve inanılmayacak bir şey söyledi. Çocukların dağa çıkmasını bu tarikatlar engelliyormuş. Peki soruyoruz, on beş Temmuz'u kim yaptı? Bu cemaat tarikat dediğiniz Fethullah Gülen yapmadı mı? Peki onları ordunun başına, polis teşkilatlarının başına kimler getirdi? Bu cemaatleri kimler hak ettikleri yerlere getirdi? Bunun hesabını kim verecek?
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
Olarak laik eğitim istiyoruz. Laik, bilimsel nitelikli eğitim istiyoruz. Çocuklarımızın tarikatlara, cemaatlere teslim edilmemesini istiyoruz. Okullara imam vaiz atanmasını istemiyoruz. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanı'nın yaptığı bu açıklamayı protesto ettiğimizi bu meydandan bir kez daha haykırmak istiyoruz. Geçen hafta Dikilimizde yüz kızartıcı bir olay yaşandı. Semih Tınay Anadolu Meslek Lisesi'nde öğrencilere verilen yemeklerden arkadaşlar kurt çıktı, kurt. Öğrencilerimize maalesef böyle kalitesiz kurtlu yemek yedirmek zorunda bıraktılar insanları. Bunu da protesto ediyoruz. Buradan savcıları suç duyurusunda yapıyor, bulunuyoruz. Milli Eğitim Müdürlüğü'nü bu olayı soruşturmaya ve araştırmaya davet ediyoruz. Çocuklarımıza bir öğün ücretsiz ve sağlık yemek vermeyenler, üzülerek belirtiyoruz ki kurtlu yemek yedirmesine vesile oluyorlar. Bunu protesto ediyoruz arkadaşlar. Değil insanca ücret. Biz bu görüşmelerden, görüşmelerin seyrine bakarak olumlu bir şey çıkacağını düşünmüyoruz. Çünkü üç aşağı beş yukarı belli oldu. Niye belli oldu? doksan beş bin lira maaş alanlar, yani bakanlar, işveren temsilcileri on bir bin dört yüz iki lira maaş alanların maaşlarını, ücretlerini belirleyecekler. Buradan olumlu bir sonuç çıkabilir mi? Çıkamaz. Yine insanlar açlığa ve yoksulluğa mahkum edilecek. Araştırmalara göre, ki bunlardan en büyüğü Türk İş'in, onun yaptığı araştırmaya göre Kasım ayında, aralığı bıraktık, Kasım ayında açlık sınırının on dört bin liraya geçtiği, yoksulluk sınırının ise dört kişilik bir aileyi temel alarak kırk beş bin liraya geçtiği açıklanıyor. Patronlar, bankalar, yandaş şirketler karlarını yüzde dört yüz beş yüz arttırırken halkın üçte ikisi yoksulluk, yoksulluk altında açız diye inlerken tek adam iktidarı böyle bir dönemde Türkiye yüzyılından bahsedebiliyor. Verin yetkiyi, görün etkiyi diyerek ülkeyi yöneten tek adam iktidarı altında işçiler, emekçiler, emekliler, esnaflar, çiftçiler açlık ve yoksulluk altında boğuşuyorlar. Ülke ekonomik kriz altında boğuluyor. OECD ülkelerinde gıda fiyatları devamlı düşüyor. Ama Türkiye'de ne yazık ki artıyor. Hem de yüzde yetmiş iki arttığı e, kurumlar tarafından açıklanıyor. Bunun yanında kredi kartı borçları bu yıl üçe katlandı. Tam iki buçuk trilyona ulaştığını açıklıyorlar ekonomistler. Haciz olayları arttı. Enflasyon TÜİK rakamlarına göre yüzde altmış bir iken bağımsız ekonomik kuruluşlara göre yüzde otuzları aştı. Seçilmi, geçilmeyen köprülere, otoyollarına, gidilmeyen hava alanlarına, dövize endeksli mevduatlara, Faiz lobilerine milyonlarca, milyarlarca para aktarılırken söz konusu işçiler, emekçiler olunca kapı duvar olunuyor. Politikası az kazanandan çok, çok kazanandan az vergi alma üzerine kurulu. Bu düzen böyle gitmez. Bu kervan böyle yürümez. Asgari ücret insanca yaşanacak bir ücret olarak belirlenmelidir. Asgari ücret dört kişilik bir aile için yoksulluk sınırının, yani kırk beş bin liranın üzerinde, tek kişi çalışanlar için ise yirmi iki bin beş yüz T L'nin üzerinde olmalıdır.
Özgür olmayan ülkeler kategorisine girdi. Kadınların, işçilerin, çocukların, farklı etnik ve inanç gruplarının doğal yaşam alanlarının haklarının ortadan kaldırılmaya çalıştığı ortaya çıktı. İş ve kadın cinayetleri, kadın ve çocuklara yönelik taciz, tecavüz, istismar, işkence sayılarının giderek arttığını İnsan Haklarını Araştırma Kurumları açıklıyor. AİHM, Anayasa Mahkemesi kararları uygulanmıyor. Anayasal ve yasal hakları olmasına rağmen işçilerin sendikal hakları engelleniyor. Cezaevleri, siyasetçiler, belediye başkanları, gazeteciler, tweet atan gençlerle dolduruluyor. Cezaevleri kanayan bir yara olarak ortada duruyor. Orada insanlık dışı uygulamaların yapıldığına dair haberler basın organlarına yansıyor. Sona erenlerin eften püften nedenlerle infazları yakılıyor. Tahliye edilmiyor. Ama Hrant Dink'in katili Ogün Samast infaz yasasına göre bir gece yarısı tahliye edilebiliyor. Siyasi tutuklular kimi zaman uzun tecritlerle aileleriyle ve avukatlarıyla görüştürülmüyor. Kadın tutuklara, tutuklulara çıplak arama uygulamaları yapılıyor. Hak ihlalleri dur durak bilmeden devam ediyor. Bahçesi yaratmak istiyor. T T B, halk sağlığı ile ilgilenen, halkın sağlık haklarını savunan bir meslek örgütüdür. T T B'ye kayyum atanmasını Dikili Emek ve Demokrasi Platformu olarak şiddetle protesto ediyoruz. Çünkü diyoruz ki T T B biziz, biz her yerdeyiz. Velilerin, öğretmenlerin psikolojisini bozmakta, eğitim kalitesini düşürmektedir. Okullara imam, vaiz atamak yerine her gün ücretsiz ve sağlıklı yemek verilmesini sağlanmalı. Bilimsel, nitelikli eğitim kalitesini yükseltilmelidir. Ve Demokrasi Platformu olarak Dikili halkını birleşmeye ve mücadele etmeye çağırıyoruz. Birlikte güçlüyüz, birlikte kazanacağız. Dikili Emek ve Demokrasi Platformu.
Uygun oldu herhalde.